Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıla Mira kanalına hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Evet, bugün yine e, kırtasiye alışverişine devam ediyoruz biz.
Evet.
Aslında alışverişi yaptık arkadaşlar Migros'tan. Hatta poşette ters, <laughs> poşetleri ters çevirdim arkadaşlar. Çünkü marketten geldik de poşetleri boşalttım, sonra tekrar poşeti ikisini de ters çevirdim. Öyle yapıyorum ben artık çünkü. E, hani mikrop açısından. Şimdi arkadaşlar şöyle market bölümünü çekmedim. E, çekemedim çünkü Louis yanımızdaydı. Louis'den dolayı Louis'i zaten çok marketlerde kabul etmiyorlar arkadaşlar. Kucağımdan da indiremedim. Kucağımda zor kabul ettirdik. E, kucağımda olduğu için de e, çok odaklanamadık açıkçası alışverişe. O yüzden ben şimdi e, size Sıla ve Mira ile birlikte aldıklarımızı göstereceğiz.
Evet.
E, zaten Migros'tan Migros'tan alışveriş yapan arkadaşlar da ürünlerin zaten e, aynı benzer ürünler olduğunu da görecekler.
Fişi göstersene bir.
Yani Migros'un ürünleri olduğunu görecekler.
Benden başlayalım. Bir fişi gösterelim ne kadar uzun.
Şimdi fiş var ama fişte başka ürünler de var işte arkadaşlar. Fişimiz burada da ama bu sadece kırtasiye alışverişi değil, uzun bir fiş. Ama e, içinde tabii sebze meyve alışverişi de olduğu için ben e, ara ara fiyatlarını da eğer buradan seçebilirsem şeyleri söyleyeceğim. E, mesela çantanın fiyatını hatırlıyorum. iki yüz yetmiş sekiz liraya bir çanta aldım. Siyah çanta, okul çantası. E, aslında çanta almıştık da Mira özellikle siyah çanta istiyor.
Böyle bir.
Nedense bilmiyorum.
Evet ya, hiç öyle siyah çantam yok çünkü.
Neden?
Anne hadi.
Siyah çanta takıntısı var. E, siyah çanta istiyorsan neden?
Bütün renkler var ama siyah yok.
Ha, özellikle de siyah istiyormuş yani. O yüzden ben bunu iki yüz yetmiş sekize uygun aldım yani. Normalde yedi yüz küsür fiyatlara da vardı siyah çanta ama ben onu tercih etmedim.
Ve bunun bir tane özelliği var.
Çünkü çok fazla çantası oldu artık.
Hadi başlayalım.
O da dedim uygun fiyatlı bir çanta olsun.
Bak.
Bu iki yüz yetmiş sekiz lira ve iki gözü var değil mi Mira?
Evet.
İki gözü var arkadaşlar. Sen göster.
Bir de e, bunu bir şöyle açalım buradan.
Aç, ben şunları ayarladım bu arada arkadaşlar. Bunlar açık bir şekilde. Ben bunları ayarladım, sabitledim.
Evet. E, arkadaşlar böyle açılıyor gördüğünüz gibi.
<laughs> Heyecanlandın mı Sıla? Dur. Evet, bir göz burada.
Burası da e, şöyle klasik.
İkinci gözü. Dur bir dakika şöyle. Bu da ikinci gözü ve sen bunu biraz küçük gibi dedin ama bence çok da küçük de değil yani.
Evet, güzel.
Değil mi?
Ben beğendim.
Ve şu arka kısmı da yumuşak arkadaşlar.
Zaten ben istedim.
Şurası yumuşak.
Bakayım.
Çanta, hani sırtınıza değen yeri sırtınızı çok böyle rahatsız etmeyecek gibi. Yumuşak, güzel, beğendim. Çok hani uygun fiyatı bence. Normal yani işte idare eder. Şimdi bu Mira'nın çantası olur. Sıla böyle bir şey istemediği için Sıla'yı almadım. İstiyor muydun?
Evet.
İstemiyordun diye almadım.
Yok.
Peki kalemler aldım, defterler aldım. Şimdi sırayla Sıla başlasın.
Hadi artık.
Sıla sen başla.
İlk başta böyle bir e, çizgili defter.
Evet, bu çizgili ama ben kare, iki çizgili iki kareli aldım.
Çok kalın ama. Ha, evet, hayır.
Yani aa, aa ben buna dikkat etmedim orada.
Bunun içi hem çizgili hem kareli.
İşte Louis yanımda ya arkadaşlar, çok fazla böyle odaklanamadım orada.
Bakın burası kareli, burası çizgili.
Ben, ben direkt çizgili yerini gördüm. Bu komple çizgili diye aldım.
Bak ben, ben göstereyim.
Meğerse ha, kareli yeri de varmış.
Bak şimdi mesela arkadaşlar bizim böyle e, matematik, fen, Türkçe, sosyal bilgiler kitapları bitiyor.
Olacak bu sene, evet.
Yani onları kullanamıyoruz. Böyle hepsini böyle kullanabiliyoruz.
Yani bunları biliyorsunuz zaten. Mesela şurası şuraya kadar kareli yapmışlar. Şu kadar kısmını. Bundan sonra mesela burayı matematik yaptım. Buraya atıyorum Türkçe yazıp burayı tekrar ya da fen bilimleri yazıp burayı fen bilimleri olarak devam edersiniz.
Şimdi bak.
Burayı Türkçe yazıp Türkçe olarak devam edersiniz. İşte kareli kısımları farklı, çizgili kısımları farklı kullanabilirsiniz.
Sonra burası da.
Çok güzelmiş bence bu.
Yine.
Bundan yani bir defterden dört ders çıkarabilirsiniz.
Evet.
Dört ders.
Yeni bir defter yine.
Evet, bu da herhalde aynı o zaman.
Yok hayır, bu sadece çizgili.
Heh, bu sadece çizgiliymiş mesela. Bu onun gibi değil.
İçi bu şekilde.
Yani defterlerin fiyatı da hatırladığım kadar altmış altmış dokuz lira civarındaydı bunlar arkadaşlar. Da yine buradan bir bulmaya çalışayım ben. Yanlış da şey vermeyeyim size. Mesela tahta kalemi diyor. O altmış beş liraya almışım da defteri ta-, tahta kalemi de aldım.
Tahta kalemi bende.
Bulun bence çıkarın. Bakın mesela bunu altmış beş liraya almışım arkadaşlar.
Burada. Bakayım.
Ee, bir dakika şimdi.
Sonra ben bunu göstereyim mi?
Sen onu gösterirken ben defterlerin fiyatını bulayım.
Ee, sonra böyle kaç tane kurşun kalem? dört, sekiz tane. sekiz tane kurşun kalem. Ee, bir kalem tıraş, bir de silgi. Böyle toplu. Sonra
Şimdi bir dakika, burada e, sözünü kestim. Evet, defterler altmış dokuz doksan beş arkadaşlar.
evet bunu.
Evet, bunlar altmış dokuz. Kulinart P P kapaklı diyor ama bunlar mı oluyor onlar ya? Bir de şu mu acaba? Şunun önünü bir çevir bakayım. E, altmış dokuz diye hatırlıyorum çünkü.
Ne kapaklı?
E, böyle bir şeyler yazıyor ama bu herhalde.
Bu bu. Bu bu.
altmış dokuz doksan beş arkadaşlar.
Evet. Sonra böyle kurşun kalemler dört tane. Böyle e, desenli. Ben göstereyim mi şimdi? Dur ilk ben göstereyim.
Ay Meteksan. Bak bu, bu, hay, bu hayır, bu kırmızı defter, yanlış söylemişim.
İlk ben göstereyim ilk
Kırmızı defterin fiyatı arkadaşlar e, ne kadar biliyor musunuz kızlar? A dört bu seksen dokuz doksan beş.
Ha.
Evet, bu altmış dokuz doksan beş.
Ha.
Yanlış olmasın.
Anne cetvelleri göstereyim mi?
Bir dakika sırayla önce Sıla bir göstersin.
Dur ben devam ediyorum.
Şimdi Sıla bunu gösterdi.
Tamam.
Ben genelde bir de e, hani biraz daha markalı olsun diye Faber-Castell'i tercih ettim. Ama fiyatları çok pahalı değil. E, yani bakabilirsiniz arkadaşlar.
Alayım mı?
Çok yüksek değildi yani, normal fiyatlar.
İki tane almış anne. Evet iki tane yine.
Ben daha böyle uçuk fiyatlar bekliyordum ama çok da çok aşırı aşırı yüksek gelmedi bana.
Sonra böyle keçeli kalemler dörtlü.
Şu uygundu. Bu yedi lira ya da sekiz lira civarında bunun fiyatı arkadaşlar. Renkli. Keçeli mi oluyor bu?
Evet.
Ben seviyorum.
En son gösteririm.
Evet, bak burada.
Bu renkli kalemleri çok seviyorum.
Evet.
Arada böyle renkli şeyler hoşuma gidiyor.
Fosforlu.
Alıyorum. Uygun diye yedi lira mı sekiz lira civarında.
Evet burada var.
Değil mi? yedi küsür diye hatırlıyorum onu da.
Uçları uçları bu şekilde.
yedi buçuk. Şu galiba.
Evet bunlar şu ikisi.
Şöyle.
Evet. yedi buçuk lira arkadaş. Yok o değil. O değil. Bir de.
Ülker krem.
O değil ya.
<laughs>
Dur dur dur. Sen yiyeceklere bakıyorsun. Şuralarda bir yerde. Neyse e, yani çok fiyatlar karışık biraz burası. Gözüm seçmiyor arkadaşlar her fiyatı da.
Ülker krem.
O civarlarda yani. Sen bir şey göster şimdi oradan.
Ben cetvellerim var. Şöyle cetvellerimiz.
Şimdi bu cetvelden ben bir önceki alışverişte hatırlarsanız challenge'da, Eylüller kanalındaki challenge'da bir tane almıştım. Ee, bir tane daha almış oldum. Çünkü ikizler ya, birini Sıla birini Mira kullanacak diye. Bugün de bunu aldım arkadaşlar.
Ve böyle bir cetvel seti var. İçinde
Pergeli var, şey var, gönyesi var.
Per şöyle e, gönyesi var. Ondan sonra şöyle sarı pergeli var. Çok güzel.
Bundan da bir tane renkli almıştık değil mi Sıla?
Evet.
Onu da yine birisi kullanacak. Birine de yine böyle yedek almış oldum.
Ee, Sonra dörtlü uç böyle sıfır yedi uç.
Rotring e, ürünler, Rotring, Rotring söyleyemiyorum. Rotring ürünler de fiyatları uygun arkadaşlar.
Ben göstereyim mi?
Bu markayı da tercih edebilirsiniz.
Ne kadar fiyatı?
Bu da e, yani çok pahalı değil bu. dört tane uç var içinde. sıfır yedi kullanıyor kızlar. Ben sıfır yedi tercih ettim ama e, sıfır beş falan da var.
Bakalım.
Kalemleri falan da uygun fiyatları. Yani ben Migros'ta çok e, şey değil. Uçuk değildi fiyatlar bu sene neyse. Geçen sene daha pahalıydı bence.
Ben göstereyim mi?
Evet. Ha bunu aldım bir de. Fosforlu. Arkadaşlar.
Faber-Castell yine kalem.
Bunu niye aldım biliyor musunuz? Sıla ve Mira böyle e, artık beşinci sınıf oldular. Biliyorsunuz ki soran arkadaşlar da var hala kaçıncı sınıf oldular Gönül abla diye. beşinci sınıflar. Bunları da niye aldım? Önemli böyle yerler olursa siz de biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Valla.
Böyle çizerler. Birini Sıla, birini Mira.
Bakayım.
İkili zaten. Bu renkten özellikle böyle çok e, vardı. Demek ki onlar da o amaçlı e, oraya koymuşlar.
Zaten var aslında, yedekten al.
Ya önemli e, notları almak için.
Evet.
Böyle çiziyorsunuz ya önemli yerleri.
Sonra böyle ikili silgi beyaz.
Bakayım. Evet, beyaz ikili. Bu da ne kadarmış? Bir dakika, bunun fiyatını hemen göreyim. O da çok yüksek gelmedi bana çünkü fiyatı. Siz şimdi diyeceksiniz Gönül abla o yüksekti bu. Gerçekten çok da şey değildi. Normal yani.
Sonra e, böyle pirit, büyük boy bir pirit.
Bulayım ben. E, bu da bu da arkadaşlar yine aynı şekilde. Ben bunun bir de dörtlüleri vardı. Onların fiyatları çok yüksekti ama. Böyle ince olanları var ya bunların dörtlü, böyle dört renk hatta yan yana pakette.
Bu daha mı iyi mesela?
Bunun fiyatı büyük ama daha şeydi, uygun geldi. Bayağı otuz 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 dokuz civarı diye hatırlıyorum. Ama öbürküsü doksan liralara falan.
Sonra bunlar var. Ah, ah pardon.
Ya tam dört tane ama olsun yani. Bu bence bir tane daha uygun. Yani birden doksan lira vermektense.
Böyle tükenmez kalemler var setli.
İki tane.
beş.
Son
Bunlar tükenmez.
Evet, içinde beş tane var.
Evet, tükenmez kalem de aldım.
Renkleri
Seninkiyle aynı renk mi? iki, dört, beş, iki, evet. Aynı renkler arkadaşlar.
çok güzel.
Güzel. Tükenmez kalem de kullanıyor.
Sonra yine kurşun kalem desenli. Çiçek desen yok. Kaktüs, kaktüs desenli.
Sonra
Ee, böyle de var. Bunlar çok güzel.
bakayım.
Çok tatlı.
Evet.
Çok tatlı. Şöyle kurşun kalemler var.
Sonra böyle kırmızı başlık kalemleri var.
Ee, dört tane var içinde.
Evet.
Ondan sonra şöyle mavi ve pembe renkli iki tane kalem tıraşı var.
Bakayım. Evet.
Evet. Devam.
Meraklı.
Sonra e, yine aynı defterden bir tane daha var. Bu da galiba kardeşim içindir.
Ve
Evet.
Buraya koyalım.
burada çok güzel bir kalem kutu var.
Kalem kutusunu arkadaşlar ee, öylesine aldım. Yani hani alışverişin içerisinde bir kalem kutusu da olsun diye aldım.
Çok fazla kalem kutu var ama olsun.
Çok fazla kalem kutusu var zaten.
Sonra yine böyle mor çizgili bir defter. İçi bu şekilde.
Çizgili değil mi o da sadece?
Evet, bu da sadece çizgi. Bakayım bir.
Tamam. Bir tek şunda yanılmışım.
Evet.
Değil mi? Bundan başka almış mıyım ben? Aa, bir tane daha almışım bundan.
Bu bitti.
<laughs> Bundan bir tane daha almışım arkadaşlar bu defterden.
Evet annem birazcık ağır.
Yani ekstra şunu fazladan almışım arkadaşlar. Bunu artık hangisi kullanacak bilmiyorum.
Ben bunu ben kullanırım, en sevdiğim renk.
Şimdi bu kırmızıdan iki tane almışım. Kırmızıdan iki tane almışım. Yeşilden iki tane almışım. Bir tek bir tane mor almışım. Araya mor katmışım.
Sonra arkadaşlar ee, fon on renk fon kanturu, kartonu e, kartonu böyle bu şekilde.
Böyle karton. Karton. Bunu da e, şimdi aldım. Aslında sonra da alabilirdim ama hemen elime geldi, orada aldım. Çok e, ya etkinlik falan da yapıyorlar aslında. Hani sırf okul için değil de Sıla ve Mira çok etkinlik yapıyorlar. Özellikle Mira çok kullanıyor. Evde var aslında ama hep kesilmiş böyle parça parça.
Evde birden fazla yani çok fazla.
Yani yedekte olsun. Okulda da bazen böyle öğretmen haftalık ödevler veriyor. O yüzden de iyi oluyor yani. Ee, böyle kartonlara bir şeyler yapıştırıyorlar ya da e, şey günleri oluyor. Böyle özel günler falan oluyor. İşte bayramlarımız oluyor. Onlar için etkinlikler oluyor.
Şimdi bak ama ortaokulun bir de kötü bir yanı var.
Neymiş?
Yani normal evet bütün okullar güzeldi şimdi.
Evet.
İlkokulda daha fazla ders görüyoruz böyle nasıl desem böyle görsel görüyoruz, o zaman sonra tiyatro görüyoruz.
Evet.
Ee, ama şimdi beşinci sınıfta çok fazla göremeyeceğiz onlardan.
Nereden biliyorsun? Bence beşinci sınıfta daha fazla olacak dersleriniz.
Yani beşinci sınıf daha fazla olacak tabii ki de yani onları çok fazla göremeyeceğiz.
Daha fazla. Sen şey anlamında diyorsun hani bir etkinlik işte e, ha e, anladım anladım.
Onları çok yapamayacağız.
E, şey anlamında söylüyor arkadaşlar böyle
Anne bundan iki tane mi aldın yoksa tek mi?
ondan iki tane almış olmam lazım. Bir tane mi çıktı?
Evet bir tane aldım.
Neden bir tane? Ben her şeyden iki tane alırım ya. Aa arkadaşlar ondan bir tane almışım. O gözümden kaçmış demek ki. Evet iki tane aldım zannediyorum.
Evet böyle.
Kalem tıraşı şey kalem kutumuzu da şöyle açıp gösterelim. Pembe.
Ben bu ucunu göstereyim mi nasıl yazıyor diye.
Göster. Şimdi sen onu gösterirken arkadaşlar bu kalem kutularında da şöyle bir şey gözlemledim ben.
Yazayım şuraya.
Şöyle bir şey gözlemledim. E, hep üzerinde şey var. Yani böyle daha ilkokul e, çocuklarına yönelik böyle baskılı işte Elsa'lılar, işte Spider-Man erkek çocukları için.
Yani en uygun buydu aralarında.
İşte Anna'lar, ondan sonra Minnie Mouse, Mickey Mouse'lar falan böyle e, şey lisanslı olan kalem kutuları var. Ben en sade yani Sıla Mira'nın yaşına en yakın olanı bunu seçebildim.
Başka hiç yoktu böyle.
Diğerleri yok yani. Gerçekten hepsi daha küçük. Yani işte birinci sınıf, ikinci sınıf.
Happy Meal yazıyor.
Çantalar da öyle, okul çantaları da öyle. Yani yine hadi Mira siyah düz renk istediği için alabildim. Yoksa yine seçemeyecektim çantalardan da. Hep böyle lisanslı ürünler ve hep daha küçük yaş gruplarına göre e, seçilmiş. Yani çok e, çeşit yoktu o konuda.
Bu kadar.
E, yani e, kırtasiye alışverişlerini böyle yaptım. Şu kurşun kalemleri de söyleyeyim size. Faber-Castell'in ben bunları çok... Ya marka şey de vermek istemiyorum da <laughs> arkadaşlar.
Şurada da var.
Mesela Rotring ürünleri de çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra Bic'in Bic'in kalemleri de çok güzel. Onlar da özellikle kuru boyaları çok güzel boyuyor arkadaşlar. Onu biz kullandığımız için ben de kullanıyorum çünkü kızlarla boyamı falan yapıyorum. Hoşuma gidiyor.
sekiz tane var.
Yumuşak oluyor yani uçları çok güzel. Bunu da bu kalemlerini beğeniyorum.
Tabii ki de o kardeşimin, bu benim.
Sağlam.
Evet yazdım hepsini.
Silgileri de güzel zaten. Siz de biliyorsunuz ya kullandığınız her zaman e, şeyler, ürünler bunlar da.
Göstereyim mi onu? Arkadaşlar hepsinin
Ucunu bu şekilde yaptım. Görüyorsunuz şu an.
Ee, bu şekilde yazıyor yani.
Yani e, şunu da söyleyeyim. Biraz daha markalı ürünleri tercih ederseniz fiyat tabii ki de daha farklı oluyor, değişiyor. Ama daha uygun fiyatlı e, almak isterseniz de daha uygun fiyatları da bulabilirsiniz. Onlarda da tabii kaliteli olan ürünler oluyor. Ben onları da çok denettirdim kızlara. E, çok memnun kaldığımız ürünler oldu ama bugün, bu sefer çok biraz e, Louis kucağımdaydı arkadaşlar. Hani bildiğim markaları alayım dedim. Hani güvendiğim markaları alayım dedim.
Çok güzel ama.
İyi oldu yani bunlar da.
Açayım mı? Çok büyük arkadaşlar bu priz.
Açabilirsiniz. Sizin kızlar.
Gerçekten yani avucumu kaplıyor şöyle.
Yani A yüz bire, BİM'e, e, şoka daha gitmedik. Orada neler var bilmiyorum. <laughs> Oralara daha uğramadık ama oraya da Sıla Mira'yla gideceğim arkadaşlar.
Oralara da gideceğiz.
Bu sefer ben gitmişken bunları kızların da beğendiği şeyleri genelde alıyorum. Beğendiniz değil mi anneciğim? Beğenmediğiniz ya da keşke almasaydın dediğiniz bir şey var mı bunların içinde?
Tabii ki. Hayır, hayır, hepsini beğendim.
Keşke alsaydık dedim ve aldık zaten.
Hayır bunların, e, yani mesela şunların arasında anne bu olmamış bunu keşke almasaydın dediğiniz var mı?
Yok.
Yok değil mi? Defterler de iyi. Beğendiniz.
Çok kalın. Ya bak güzel ama çok kalın.
Kalın ama olsun, üç dört ders, üç dört dersi aynı anda yapabilirsiniz yani.
Ama güzel ama güzel.
Evde unutmamış olursunuz en azından defterlerinizi.
Ve yaz tatili çok hızlı geçti.
Bir de <laughs> or- oraya nereden geldik? Şimdi yaz tatilde üzülüyor, bitti ya.
Ya okul çok yavaş geçiyor. Mesela bir yani okulun birinci günü böyle ne desem yedi dokuz saat sürüyor.
Bir de toparlayabilsem. <laughs> Şimdi bizim okulumuz da e, başladı. E, şöyle arkadaşlar başladı.
Erken.
E, bir gün bu hafta, geçtiğimiz hafta içinde bir gün gittiler. Çünkü misafirlerim vardı benim yine yatılı. O yüzden e, gönderemedim Sıla Mira'yı. Kendileri de gitmek istemediler. Kuzenleri buradaydı. İngilizce hızlandırılmış. Louis yine havlıyor, bizi sabote ediyor arkadaşlar. İzzet abiniz çok güzelmiş.
Yazdım.
Evet. Uçlar güzel.
Göstereyim mi?
Oradan çok belli olursa göster. Göster anneciğim.
Şu alttakiler arkadaşlar.
Ha, güzel yazıyor. Güzel yani. Mesela şunlar değil mi? Bak, bakın bunlar ne markaymış mesela?
Aa, ben buradan kopya çekerim.
Office diye bir marka arkadaşlar. Ee, tükenmez kalemler ama güzel yazıyor mesela.
Nasıl?
Fiyatları da uygundu. Pahalı değildi çok fazla. Uygun yani.
Anne bak kopya.
Şimdi e, şöyle dediğim gibi okula geçtiğimiz hafta içerisinde bir gün gittiler. E, şimdi bu önümüzdeki hafta gidecekler. E, hızlandırılmış İngilizce kursuyla başladık biz erken e, okulumuza. Yani normalde biliyorsunuz Eylül'ün dokuzunda açılacak okullar. E, biz bir, bir hafta erken başlamış olduk. O yüzden okul e, içinde hani hazırlık, okula gidiyoruz rutininde göndermeye çalışacağım size arkadaşlar Sıla Mira'yla.
Evet.
İşte biraz uyku düzenlerimiz bozuk ya arkadaşlar. İşte geç yatıyoruz, erken kalkamıyoruz. Sıla Mira uyanmak istemiyorlar. Daha böyle adapte de olamadık. O yüzden onları da böyle yormadan adapte etmeye çalışıyorum okula. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Migros'tan aldıklarımız bunlar arkadaşlar.
Ay pardon.
Bakalım diğer marketlere de uğramayı düşünüyorum. Gideceğim inşallah. E, fırsat bulursam kızlarla. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. E, videomuza lütfen abone olmayı ve like atmayı, bildirimlerinizi açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet. Lütfen.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.